Ezan bitti. Bir göz atalım. Evet, açığa çıktıktan sonra Alak suresi güç gösterisini kesiyoruz. Tek bir tane yok. Görünmezlik kapı. Tek bir hayvan yok. Evet. O eskiden tesadüftü. Hastane randevusuna gidiyoruz. Önce Cuma'ya. Bakalım neler olacak. Ha? Bu Hureyre. Bilmiyorum, tanımıyorum. Evet. Nöbette Hureyre. Her zamanki yöntem poşetleyiz, bir yerden geliyoruz. Gerçi sancılar biraz azaldı gibi. Atlatıyoruz inşallah. Evet, çıkarken şahsen Hureyre tesadüfü. Hiç şaşmaz. Diğer kanalımda yazdığım ve sildiğim yorumu okumuş besbelli. Evet. Evet. Hastaneye giriyoruz. Bu hastanelere zoonoz dayatmanın faili tektir bana göre. E, ya da iki. Evet, şey, hastanelere dayatıyoruz be. Hey, uzak dur lan. <laughs> Ne diyebiliriz ki be? Eskiye göre az. <laughs> İşleme bak. Hastalığı ben saçıyorum. O yüzden buraları benimdir, benim. Siz benimsiniz, benim. Demek istediği bu. Size mermer mezar taşı satacağım. Madenden. Siz zoonoz monoz bilmezsiniz avanaklar. Doktor şey dedi, zono, zona hastalığıymış. E, cilt hastalığı. Ben de dedim zoonosla bir alakası var mı? Hayır dedi, bakteriyal fungal e, virüs. <laughs> Peki bu şeyler zaten zoonoz be. Nereden kaynaklı belli? Ee, Orhonların, Özdemirlerin, e, park kafenin, kuaförün hayvanlarından. Keskin nişancı gibi seyrek dışarı çıkıyoruz, odama sokuyor. Besbelli nereden kaynaklanıyor o şey. O şekilde zatüre de kaptırdılar bana. O şekilde keskin nişancı gibi zoonoz olan koronayı da dayatır bunlar. Yoksa buraya geldiğimde o dolabın üstünde barınan kediden gelen sineğin ısırığından mı oldu? Tam o sırtımı ısırdı.
Yusuf Bey mi?
Evet, bu hastalık sinir şeylerini falan etkiliyormuş. Sinir damarlarını ağrılar hissedermişim. Tedavisi gerekiyor. Evet. Çok kancıkça bir şey böyle dövüyor insanları. Hayvanların mikropları, virüsleriyle. Tam bir orhunluk ve özdemirlik. Aşiretlere bak be. Evet, eve dönüyoruz. Türk milleti, Atatürkün dediği gibi, Türk milleti zekidir. <laughs> Siz bunu çözersiniz be.
Bu hayvanların tekini sokakta bırakmayın. Bu gavur tuzağını yok edin. Kimler kullanıyor belli. İbadetlerimize, camilerin dışına, hastanelere, okullara bu şeyleri dayatanlar. Bunlar Türk falan değil. Türkiye'li bile değil. Ne Kürt, ne başka bir şey, ne Ermeni. Bunlar başka bir şey. Şeytanın soyu bunlar. Evet. Ve sızmadıkları yer yok.
O adam, o adam değil mi? Senin yerinde. Ay, ne bilmiyorum ben.
Geçelim. Daha önce buraya dayatıyordu. Çöpler durağı. Buraya bu makineye dayatıyordu be hayvanlarını. Evet, giriş oradan, görünmez yerden. Kedi otlarının oradan hastaneye baskını devam ediyor. Herhangi bir hastanede değil. Toksoplazmanın bebelere zarar verdiği doğum hastanesi. Buna çok bozuldular. Buna karşı çıktım diye. Şeytanlıkları dinmiyor. Peki bu frekans olayında yanılıyor muyum? Hayır. O da böyle zarar veriyor. Sinir damarlarına. Üzümle besliyorlar hayvanları. Ney? <laughs> Araştırın be. Üzüm zararlı bu hayvanlara. Hasta ediyor. O hastalığı da size bulaştırıyor. O yüzden üzümle besliyorlar. Hasta hayvanlar bulaştırsın diye. Akıla bak be. Şeytanın aklı.
Noel kutluyoruz. Gece uyurken dayat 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 dayat. Kaparsın bu şeyleri be. İmza Akbaba. En kötüsü nedir? Bilgisiz değil. Bilerek yapıyorlar, bilerek be. Pencereyi açar açmaz burada olanlardan e, namazımda güç gösterilen belli. Penceremizin önündeki boklardan, merdivenimizin e, balkon girişindeki su borusunun üstündeki e, parktaki pisliklerinden belli ki bilerek yapıyorlar. Ve bu seri katillerin kellesi alınmıyor. O kadar e, kanserden şundan bundan ölen komşulara rağmen bu seri katillerin kellesi alınmıyor. Hatta kurumlar arkalarında bir burada sıçanı videoya çekiyoruz diye polisler penceremize bam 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 kapımıza evraklarla. <laughs> Örgüte bak. Analarıyla X-Hamster'da şak şak. Ve dönüp video yapacağım biliniyor. Böyle yavaş gidiyor. Dur kapatıp açalım bakalım ne kadar yavaş gidecek. Çünkü dışarıdan sesi duyduk başlamadan önce. Başlıyoruz bakalım nasıl gidecek. Yapıştır. Uuu, yıldırım gibi. <laughs> Böyle güç gösteriyorlar be kapıyla. Önlediklerine dair. Kesinlikle. Şu hıza bak be. Kaç tane video var. X-hamsterlığa bak.